Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yüksel Seçkin. Bu videomu Türkiye'den Hüseyin kardeşim için, güzel yeğenim için e, hazırlıyorum. İnşallah onun sorduğu soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Şimdi Hüseyin kardeşim, biz e, bin dokuz yüz yetmiş ikide, yani senin e, doğmadığın dönemde e, ailemiz buraya göç etti. Biz beş yaşındaydık, geldik buraya. Dolayısıyla bizim hayat hikayemiz biraz göç gibi değil. Burada yaşadık, burada büyüdük. Ama şunu söyleyeyim, yeni gelecek aileler için e, söyleyeyim. Yurt dışı aslında para kazanmasıyla alakalı olmamış olsa, Türkiye'mizin ekonomisi gayet güzel olmuş olsa, herkes geçiniyor, geçinebilecek şartlarda olmuş olsa, ben kimseye yurt dışına gitmesini tavsiye etmem. Nedenini söyleyeyim. Çünkü e, aile, hem yeni bir aile olduğun için, çoluk çocuğun olduğun için söylüyorum şöyle. Aile para kazanmaktır ama aile önemli olan çoluk çocuğunu e, ahlaklı, ihlaslı, güzel insan olarak topluma geri verebilmektir. Onların yuvalarında iyi olabilmeleri için, iyi bir e, insan olabilmeleri için e, anne babanın asil görevi odur. Sadece onların karnını doyurmak değil. Yurt dışında bunu ya- yaşatmak, yapmak biraz daha zor. Özellikle yeni gelen aileler için. Burada kültür farklılığı olacak. E, yani çocukların, çocukların adaptasyon süresi, süresi olacak. Bunları hep üzerine alacaksın. Dolayısıyla sen çalışacaksın, eşin evde kalacak veya eşin çalışacak, çocukları biri bakacak. Bunlar hepsi bir ayrı bir sorundur. Yani bunları göz önüne almak lazım. Çünkü insanlar genelde anlatırken yurt dışını hemen gittin orada sen çalışıyorsun, her şey güllük gülistanlık gibi oldu. Öyle bir şey yok. Ee, ama şunu söylemek istiyorum. Eğer e, kanaat edersen, yani hemen her şey olmayacak dersen, Allah'ın izniyle e, ne şartlarda gelirsen gel, gel çocukların adapte de olur, İngilizcesini de öğrenir, e, Türkçesini de unutmaz, Türkçe okulları da var. E, dini eğitim istiyorsa dini eğitimi de alabilirsin. Ama tabii ki ahlak önemli olan ilk önce annenin evde verebilmesi, e, babanın da tabii ki iyi bir örnek olabilmesi. E, bu çoluk çocuğumuzu e, iyi bir ortamda yetiştirmemiz. Ama maddi anlamda, gezme anlamda, dolaşma anlamında bu ülkede hiçbir zaman birine muhtaç olmasın eğer çalışmayı seviyorsan. Ama tembel bir insansan e, tabii ki yani buralarda da zorlanırsın, yani ailen de perişan olabilir. Onun için tembel insan için yurt dışını hiçbir zaman tavsiye etmem. Çalışkan olmak gerekiyor. Ben burada kendim Hem emlak e, işi yapıyorum, hem şu an kamyonun içindeyim, tır, e, çift kasalı tır sürüyorum. E, çalışmayı seviyorum. Çalıştığım için de e, maddi imkanlarımız elhamdülillah iyiyiz. E, ki muannete muhtaç olmadan yaşıyoruz. E, benim e, ufak evladım yaşında olduğun için şunu sana tavsiye ediyorum. Her şeyi parasal olarak düşünme. E, Türkiye'de ticaret yaptığını söylüyorsun. Türkiye'de başarılı olma şansın da var. Ama bazen e, maddi imkansızlıklar, bazen eğitim alanda imkansızlıklar. Şunu tavsiye edebilirim. Yani gerçekten hem çoluk çocuğun hayatını değiştirmeden. Örnek veriyorum, Türkiye'de yapabileceğin farklı bir alan vardır. Gidersin üç beş ay yurt dışında bir kurs alırsın. O işi Türkiye'ye getirirsin. Türkiye'de hizmet olarak sunarsın. Ben bunu bir ticaretçi abin olarak söylüyorum. Çünkü kamyon alım satımı yapıyorum. Yani esnafım yani. Senin gibi bir esnafım. Dolayısıyla şöyle söyleyeyim. Maksat bir yeri yerleş, e, aileni gidip perişan etmek değil. Mesele senin baba olarak ne getirebilirim ülkeme de onu hizmet olarak sunarım ve o bilgilerimi, örnek veriyorum. Araba ara, araba konusu, arabayla ilgileniyorsan araba konusunda bir tecrübe kazanırsın. Onun ustalığını öğrenirsin. üç beş arasında teknik servisini öğrenirsin. O hizmette Türkiye'de bir halka hizmet edersin. İnan bana parasal olarak e, şartlarını değiştirirsin. Ama biz insan olarak değişimi çok sevmiyoruz. Ya neden birileri düzeltmiyor diye bakıyoruz. Hayır, birileri düzeltemiyorsa kendin düzelt yeğenim. Dolayısıyla ben sana abin olarak çok kolay değil yurt dışına gitmek. Çünkü çoluk çocuğunun da eşini de perişan etme. Anne baban varsa anne babanın da e, evlat özlemi olacak, torun özlemi olacak. Bunları unutma. Bunlar kaybettikleriniz, kazandıklarınız tabii ki maddi olarak olacaktır. Ama e, diyorum ki yurt dışı hayatı güzeldir. E, ama yurt dışı hayatına da sen hazırlıklı olmak zorundasın. E, eğitim alanında dediğim gibi ortaokulu bitirebildim, erken evlendim demiştin. Şöyle söyleyeyim sana. Ben de erken evlendim ama eğitimimi daha sonra yaptım. Onun için Avustralya'da veya yurt dışlarında kafan çalışıyorsa eğitim alabilirsin. Üniversite mezunu dahi olabilirsin. Yeter ki sen iste. İstedikten sonra her şey yurt dışında açık sana ve yaptığın meslek alanında da işin de hazır olur. Niye? Çünkü o alanda eğitim alırsın. Yani ufkun açık. Ama dediğim gibi ülke hasreti. Bak ben elli beş yaşına geldim. Halen de bu videoları ülkem için yapıyorum. Bütün videolarımı izleyenim ve görürsün ki hep ahlakla, vatanla, milletle, e, vatan hasretiyle. E, bunu yaşayacaksın eğer yurt dışında yaşıyorsan. Ama Tabii ki tercih senin. Sizleri seviyoruz. Beni takip edin. Ee, birçok güzel videolarım olacak. Gezileri anlatacağım. Hapishanede yatanları anlatacağım. Burada annesini babasını yaşlılar yurduna bırakanları anlatacağım. Yani hayat sadece yurt dışında sadece para kazanmak da değil. Ee, onu da göz önüne almanı isterim. Burada e, videolarıma bakarsan e, videolarımda mezarlıkları gösterdim. Burada memleket hasretiyle ölüp giden insanlarımızı gösterdik. Evlatlarını bırakanlara. Yani aslında videolarım hepsini baktığın zaman senin sorularına cevap vermiş olurum e, diye düşünüyorum. Ben sizleri seviyorum. Yüksel Seçkin.